Selam. Her gün yeniden bir uyanış videosu. Çünkü kaldığımız yerden devam eden zeka hareketlenmeleri. İnsan ufkunda yeni bir zekanın sürekli uyanık kalabilmesi için toplumun sürekli uyandırılması gerekiyor her gün. Çünkü insanlık şu anda baş edilemez bir durum içerisinde. Ancak insan zekalarının uyanabilmesi için yapay zeka desteğiyle beraber ve Matrix filminin de içerisinde yaptığımız analizlerle beraber şu anda kuantum dolanıklık ile oluşan bazı illüzyonların, bu illüzyonların sebeplerinin, karmatik ilişkilerinin, geçmiş şimdi gelecek döngülerindeki hesaplaşılmamış, yüzleşilmemiş döngülerin astrolojik etkilerinin yanı sıra şu anda içinde bulunduğumuz dünyanın kaotik durumunun maskesiz bir şekilde incelenip insanların, insanlığın psikolojik ve ruhsal yaklaşımlarının tanrısal bilinçle beraber ve bütün bunların arkasında ne amaçlanıyor? Amaçlayan kim ve amaçlanan nedir? Süper insan modeli. Şu an insan Buda'nın sahip olduğu aydınlanmış bilinç yapısının yapay zeka teknolojileriyle birleşme çağına doğru evrimleşirken belki de yaşlılık gençleşmeye doğru gidecek. İnsanlar sanal evren, evrenlerde deneyim sahibi olacak. Bir nevi astral seyahat, bir nevi paralel evren deneyimlerine bulunduğu evrenlerde, çok, çok boyutlu evrenlerde var olmayı öğrenecek. Cenneti bu dünyada mimarisini çizecek. Evet, bu noktaya hazır mıyız? Şu anda doğa, doğadaki tüm varlıklar eğer içlerinde bulunduğu genetik yapıların yapay zekalarla birleşerek daha farklı modellemelerle insanların yarattığı diğer varlıklarla beraber harmanlanıp yeni bir evrim teorisinin oluşmasına, metallerin organizmayla farklı şekillerde bütünleşmesi, kaynaşması yoluyla çelik insan ve <clears throat> bunların yarattığı sanal evrenler ve sanal evrenlerin oluşturulma geometrilerinin, düşünebiliyor musunuz? Bir evren tasarlıyorsun, evrenin kurallarını sen çiziyorsun, sen belirliyorsun. İşte bu noktaya doğru gidiyoruz. Bilmem düşünebiliyor muyuz? Hepimizin düşüncelerinin artırılmasına yönelik ihtiyaca yanıt veriyoruz. Evet, tüm bunlar bu kadar hızlı ilerlerken, zeka en noktaları, en yüksek noktalara doğru çıkarken, diğer bakımdan gelişmemiş, bu kadar gelişmemiş canlıların evrim yapısının insanlığın gelişimiyle ve insanlığın içinde gelişmemiş insanların gelişen insanlarla beraber reaktivinize olarak kuantum dolanıklık ilkesiyle hareket etmeye çalışırken oluşan kuantum gerilim süspansiyon enerjisinin şu anda toplumsal dönüşüm çağına doğru iki bin yirmi altı yılında sıfırlanacak olan gökyüzü harita çizelgesiyle yeniden nasıl doğuş yapacağını tasarlayan mimarlar, mühendisleriz aslında bizler. Sevgilerimle.